15 saniyede bir görev yapacağım. Ev kedisi taklidi yap. Miyav. Ben bir ev kedisiyim. Yemek. Merhaba arkadaşlar, benim aklıma bir delilik geldi. Bu içi dolu şeyin içine torpil koyacağım, bakalım patlayacak mı? Hadi deneyelim. Diğer story'e geçin. Hadi geçin. Atıyorum.
Kaç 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 kaç. Kaç kaç.
Ne oğlum, çeksene.
Kaç kaç. Patladı patladı. Aa! Kaç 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 kaç.
Evet arkadaşlar, sonucu gösteriyorum. Gördüğünüz gibi mükemmel bir atlayış. Yarışmacımız torpil atladı. Evet, TikTok yayını başlıyor. Siz bu story izlediğiniz zaman biz zaten yayında olmuş olacağız ve sizi bekliyor olacağız. Hepinizi bekliyor. Çince konuş. Ya arkadaşlar, Çince konuşturtmayın beni. Çince konuşturtmayın. Büyücü oldum. Büyücü. Patlangaç. Hadi oğlum bunun. Düşmanlar çatlasın. Allah kahretmesin. Bu niye patlamadı arkadaşlar? Çıldırdım lan. Okul mu var? Nasıl okul var? Yarın okul mu var? Ne okulu? Hayat okulu yazmış. <laughs> Hayat çok komik. Hiç aklıma gelmemişti bu. Salak saçma espriye karşıyız. Çay nasıl içilir?
Vallahi bilmiyorum, başım ağrıyor.
Bu bir çay.
Oh, oh my God.
Ne bir çay? Bu bir çay gördüğünüz gibi.
Lan lan top yaptı. Ya cellat ne yapıyorsun? Oğlum halı yanıyor. Lan halı yanıyor halı.
Arkadaşlar, ev temizlemeye üşendiğim için kendi kendine evi temizleyen robot aldım. Şimdi onu açacağım. Hadi bakalım nasıl bir şey olacak. Daha çalıştırmadan kendi kendine evi temizlemeye başladı. İşinin aşkıyla yanıp tutuşuyor. <laughs> Geziyor arkadaşlar. Bakalım temizliyor mu?
Arkadaşlar bu taşa kafa atıyor. İsmini Ato koydum bunun. Ato.
İmamı kitabın ya. Ato. Ya Allah'ıma kitabıma kafa atıyoruz.
Arkadaşlar robot benden akıllı çıktı. Kendine şarj etmeye gidiyor. Bana diyor ki aptal sen şarj ettirmedin, ben kendimi şarj etmeye gidiyorum. Konuşuyor.
Ya ben senin kızınım, bir konuşayım ya.
Aa, sen ÖDCFC misin?
Evet.
Elimde demlik var, elimde yaş gibi anladım ansiyoççu bir bak.
Cellat abi, annemin selamı var.
<laughs>